Sevgili dostlar, hepinize gene iyi günler diliyoruz. Ali Baba ile beraberiz. Dünkü programımızın devamı bugün. Dostlar, ben Ali Baba'ya sorduğum sorunun, o soruyu bir de kendime sormak istiyorum aslında. Ben yurdumu ne kadar özlüyorum, Türkiye benim gözümde ne ifade ediyor? Ee, bunu Ali Baba çok güzel anlattı da ben o kadar derinlemesine anlatamayacağım ama size şunu söyleyeyim bütün samimiyetimle. Benim ülkemin, benim memleketimin toprağı başka kokuyor sevgili dostlar. Yani Türkiye'ye uçaktan indikten sonra o memleketimin kokusu bana başka geliyor. Bunu anlayanlar anlayacaklar benim demek istediğim yani. Bu çok basit bir şey. Keşke yar aç yaz tok yaşasaydım da memleketimde yaşasaydım. Anadolu'mu çok özledim. O Anadolu'nun dürüst, sağlam, dür- efendi insanlarını çok özledim. O insanlara buradan ulaşma imkanımız olmuyor maalesef. E, bu şimdi e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği bir e, şey var, kelime var. O ben çok hoşuma gittiği için tekrar etmek istiyorum. E, bizde basın yani hem işte televizyonu hem e, radyosu hem işte e, gazetesi filan. Bunlar besleme basın sevgili dostlar. Bu besleme basınlar ne yazık ki bizi yeteri kadar bizimle ilgilenmiyorlar. Yeteri kadar ilgi göstermiyorlar. Bize ilgi gösterilmeyince de e, yandan yırtmaçlılar, işte ağzı burnu oldukça epeyce boyalı, kınalı olanlar meydana geliyorlar. Onlar bugün gündemimizi işgal ediyorlar maalesef. Onun için ancak bu kanaldan bu şekilde sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Artık kusura bakmayacaksınız. Başka türlü gidip ona buna biz boynumuzu eğemeyiz sevgili dostlar. Hani ne bir televizyon kanalına ne de bir gazeteciye ne de bir şuraya e, biz yalvara yakara kendimizi gündeme getirmekten yana değiliz. Bu böylece bilinsin. Ama Anadolu'mu çok özlediğimi ve bütün Anadolu'ya sevgilerimi, saygılarımı gönderdiğimi söylemek istiyorum. Evet Ali Baba, durum bundan ibaret. Yüreğim yanıyor ama ne yapacaksın? Burada kalmak mecburiyetindeyiz.
Ne yapalım Aşık Kerem? Demek kısmet böyleymiş. Kısmetten ben e, ilk geldiğim sene arkadaşlar vardı tabii geldim firmada. Artık bir iki gün sonra tanışınca sordum, dedim siz e, kaç senedir buradasınız? Sekiz sene. Allah Allah dedim ya. İnsan bir sekiz sene burada kalabilir mi ya? <laughs> Aynen böyle vallahi. Bak sekiz sene değil, bugün şimdi kırk sene oldu.
Ya, ya, ya.
Tam kırk senedir şu memleketteyiz Aşık Kerem. Ama buradayız ama dediğim gibi ruhumuz orada.
Eyvallah. Haklısın Ali Baba, haklısın ya.
Biz şimdi buradayız, ruhumuz orada.
Orada buyurduğun gibi yani taşı, dağı, toprağı burnumuza kokuyor.
Eyvallah Ali Baba.
Yani he, sanki oradaymış ki, ha şimdi konuşuyoruz sanki oradaymışız gibi bize yani o kadar şey veriyor.
Öyle. Eyvallah Ali Baba. Ama işte çağ, çağ çok şey değiştirdi Ali Baba. Çağ insanları değiştirdi, birçok şeyi değiştirdi ama e, ben bu gelişen çağdan bir konuda tek memnunum. Hiç olmazsa özgürce bu programlarımızı kimseye danışmadan, kimseye sormadan, izin almadan hiç olmazsa şu programlarımızı yürütüp halka halka ulaşmaya çalışıyoruz.
Ha, orası öyle, orası doğru.
Onlarla hasbihal etmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle, doğru, haklısın. Elimizde geldiği kadar bildiğimiz neyse, yani kimseye yanlış bir şey konuşmuyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Yok haşa haşa.
Kimseye sen şöylesin, sen kötüsün, sen busun, sen şusun dediğimiz de yok.
Haşa Ali Baba.
Biz büyüklerimizden, pirlerimizden, mürşitlerimizden ne ders almışsak biz onu anlatıyoruz.
Eyvallah.
Değil mi?
Eyvallah Ali Baba.
Hünkar Hacı Bektaş Veli geldi, o hiç ayrım yapmadan,
Eyvallah.
yani her kim olursa olsun, erenlerden, gerçeklerden hangisi olursa olsun, hiç yahut da sen şusun, yahut da sen busun diye bir şey yapmadılar.
Eyvallah Ali Baba.
E biz de onlardan bu bilgiyi almış iken, bu dersi almış iken, onlar böyle, bayakta söyledin ya, bir nazarda bak, yani insanlara baktıkları, biz de aynen o nazardan, onların bize öğrettiği nazardan bakıyoruz.
Eyvallah. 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 Doğru Ali Baba.
Kimseye şöylesin demiyoruz.
Haşa.
Nedir? Tek bir Cenab-ı Allah yaratmıştır bu insanları. Değil mi Aşkere?
Eyvallah.
Cenab-ı Allah yaratmıştır. Anca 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 can alırsa o alır.
Eyvallah Ali Baba.
Değil mi?
O isterse evet.
O isterse. Ama şimdi ne yapıyorlar? İşte birbirine kin bağlıyorlar. İşte o vay hani bu, bu sene miydi? Geçen sene miydi? Bir tane de ben onu da televizyonda duydum. Kızın birisini e, biri yani veriyorlarmış. Babası kızı başkasına veriyor. Yok. Vermiyorlarmış. Kızın istediği e, ne vermişler mi? Vermemişler. Velhasıl ben bunu iyice öğrenmemişim.
<laughs>
Kardeşi e, kızına dostluk yapıyor, götürüyor kızı tam otuz bıçak mı kırk bıçak sallıyor, kızı öldürüyor bacısını. Bu da insanlık mıdır ya?
Hay namusunu temizle. Böyle namussuz, namus mu temizlenir ya? Böyle bir şey mi olur ya?
Ali Baba, bu cehaletin eseri Ali Baba.
Ne diyor? Kur'an'da ne?
Cehalet.
Kur'an'da ne diyor? Kur'an'da diyor ki kim ki bir insanı öldürürse diyor, ebediyen kalacağı yeri cehennemdir diyor.
Eyvallah Ali Baba.
Bunu söylemiyorlar mı? Bunu hiç, yani bunu büyükleri bunu bilmiyorlar mı? Yani peki o, o çocuk öldü gitti. Belki o cennete gitmiştir. Ya sen yarın o çocuğu öldürdün de yani sen nereye gideceksin?
Ya.
Eğer sen Kur'an'ı göz ardı ediyorsan yarın oraya varınca ne olacak? Hadi sen buraya cehenneme.
Cehennemin dibine kadar gidecekler maalesef Ali.
Ebediyen orada kala yanacaksın, tüteceksin orada.
Eyvallah. Ali Baba diyorum ya işte insanlarımızın
Yani insanları öldürenlere ben bunu hepsine bunu diyorum.
ben en çok korktuğum şey cehalet Ali Baba.
E cehalet işte Aşık Kerem, bundan hiç.
Ve sen he, sen biraz evvel buyurdun ya Ali Baba, biz buradan hiç kimsenin ne kötülüğüne ne düşmanlığına hiçbir şey söylediğimiz yok.
Hayır, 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 hayır.
Buradan sadece toplumumuza, insanlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Belki sağdan soldan duyamadıklarını bizden duysunlar, bizden öğrensinler. Ama ben bir şeyin farkındayım Ali Baba. Sevgili dostlar, bugün Ali Baba buraya gelirken geldi, kapıdan içeri girdi. E, şimdi ben dikkat ediyorsanız Ali Baba bana Aşık Kerem diyor, Kemteri demiyor. Canım başım üstüne, ne derse kabulüm. Ama gel Aşık Kerem ben rahatsızım ya, ayakta duramıyorum falan dedi. Halbuki bakın dostlar, sizler şahit olun. Cemaline bakın. Nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? Bu memleketten usandık. Bu memlekette yıldık. Bu memleket bizi sıkıyor artık. Dönemiyoruz da. Döneceğiz fakat dönemiyoruz da.
Dönemiyoruz.
Oğul burada, kız burada, damat burada, efendim kızım akraba burada. E dönünce bir de Ali Baba başka bir şey daha duydum, ne kadar hassaslar var bilmiyorum. Temelli dönenlerin yüzde yirmi beş mi yüzde otuz beş mi maaşlarından kesinti yapıyorlarmış temelli dönersek. Vallahi verdikleri zaten üç kuruş Ali Baba. Onu da oradan keserlerse bizim halimiz nice olur bilmiyorum. Ama sevgili dostlar bilesiniz ki biz buraya gelmişiz, dönemiyoruz. Bu kesin yani, dönemiyoruz. Mutlaka bir sürü engelimiz var. Mesela ben kendimi söyleyeyim. Bir oğlum var, bir de eşim Aslı var. Şimdi oğlum Alman vatandaşı oldu. Evlenmedi de henüz. E, Aslı'yla ben gidebiliriz fakat şimdi oğlum evlenmemiş, burada duruyor. E, bekar çocuk, o kendisine bakamaz. Baksa bile bize dayanamaz. Biz şimdi gitsek dört gün sonra geri geleceğiz. Ama dönemiyoruz. Yani engel çok sevgili dostlar, sizin anlayacağınız. Evet Ali Baba, Can Ali Baba, maalesef durumlar bundan ibaret. Kalsak kalamıyoruz, dönsek dönemiyoruz.
Aynen öyle Aşık Kerem.
Ama çok şükür ki,
Dur, dur bakalım ki ne, sonun bakalım ne olacak. Onu Cenab-ı Allah.
ama bir şeyin farkındayım Ali Baba. Bak bir şeyin farkındayım. Senin cemaline bakınca bakıyorum ki ya sen hiç Ne zaman sanki dün köyünden çıkmış buraya gelmişsin Ali Baba. Kim der ki Ali Baba burada kırk sene yaşamış Almanya'da da bunları hala beyninde tutmuş. Bunu hala bu, bu inancı benliğinde saklıyor. Buna inanmak çok zor Ali Baba'ya. Ama bu bir gerçek işte, sen şahit. Canlı bir şahitsin sen. Geldiğimiz gibi sevgili dostlar, biz Türkiye'mizden gelirken adetimizi, töremizi, geleneğimizi, güzel olan neyimiz varsa hepsini getirdik ve burada onlara sahip çıkıyoruz. Bu Ali Baba ile ben de ilk bu Hacı Bektaş Veli Kültür Cemiyeti'ne başlarken ikimiz ikrarımız, üç dört kişi birbirimize ikrar verdik. Kalanlar kaldı, kalmayanlar kalmıyor ama biz bugüne kadar ikrarımızı bozmadık çok şükür. Ve gene sizlere hizmet.
Ölene kadar da ikrarımız ikrardır, yolumuz yoldur.
Eyvallah. Gene de biz he, gene de biz bakın bugün sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz.
Hiçbir zaman için.
Bu derneğin, bu çatının altından, Hacı Bektaş Veli Kültür Cemiyeti'nin altında bu programları yapıp sizlere sunuyoruz ki hiç olmazsa size bir faydamız olsun. Ben hepinize iyi akşamlar diliyorum. Son sözü Ali Baba'ya bırakacağım sevgili dostlar. Hepinize hayırlı günler, iyi günler diliyorum. Allah'a ısmarladık. Buyur Ali Baba.
Şimdi veda sözünü mü konuşacağız?